Merhaba arkadaşlar, özlü söz çevirisi paylaştığım yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir tavsiye paylaşacağım. Daha önce paylaştığım metin, Arapçası başlangıç seviyesinde olanlar için veya orta seviyede olanlar için e, karışık bir metin olabilirdi. Fakat bu metin, paylaştığım şimdiki metin daha açık ve anlaşılması kolay bir metin. Şimdi çeviriye başlayabiliriz. Nasihatün, bir nasihat, bir tavsiye, bir öğüt. Mehma kânet su'ubetül bidayeti bin nisbeti leke kebiraten. Başlamanın zorluğu senin için ne kadar büyük olursa olsun, havil, çalış, ve la teyes, umutsuzluğa kapılma. Fennazaru lil eşyâi an kurbin. Çünkü olaylara ve şeylere yakından bakmak ekseru vuduhin, daha nettir. Ve esra'u fi iktişafil hululi, ve çözümü bulmada daha hızlıdır. Anin nazarı ileyha min bu'din, şeylere ve olaylara uzaktan bakmaktan. Yani cümleyi toparlayacak olursak, başlamak senin için ne kadar zor olursa, ne kadar büyük, başlamanın zorluğu senin için ne kadar büyük olursa olsun, çalış ve umutsuzluğa kapılma diyor metin. Çünkü olaylara ve şeylere yakından bakmak, uzaktan bakmaya göre daha net bir yöntemdir ve çözüm bulmada daha hızlı bir yöntemdir. Burada dikkat çekilebilecek bir nokta olabilir. Burada e, ekseru'nun e, ekseru'ya müteallik olan bir harfi cer var. Anin nazari ekseru'ya bağlı oluyor. Belki bu ikinci cümle biraz karışık gelebilir. E, açıklayacak olursak e, şöyle açıklayabilirim. Fennazaru lil eşyâi an kurbin, şeylere, olaylara yakından bakmak, ekserü vuduhin, e, daha nettir. Burada daha nettirden kastedilen tabii daha açık bir yoldur. Daha belirgin bir yoldur. Bir işle uzaktan bakmakla yakından bakmak arasında bir fark var. Onu söylemek istiyor bu cümlede. Ve devam ediyor ve esra'u, yani olaylara yakından bakmak, ekseru vuduhin, bir de ve esra'u, ve daha hızlı bir yöntemdir. Neyde, ne konuda daha hızlıdır? Fi iktişafil hululi, çözümü bulmada daha hızlı bir yöntemdir. Bu olaylara yakından bakmak hem daha belirgindir hem de daha seri ve hızlı bir yöntemdir. Neyden daha hızlı ve seri yöntemdir? Anin nazari ileyha min bu'din. İleyha'daki ha şeye gidiyor, olaylara ve şeylere e, uzaktan bakmaktan daha açık bir yöntemdir ve çözüm bulmada da daha hızlı bir yöntemdir diyor metinde. Evet. Bir sonraki özlü söz çevirisi dersinde görüşmek üzere.